With other leg. Bravo guys.
Aynısı. Diğer ayakla başla.
Bravo guys. Side guys, side.
Bir yanda beyler.
Side. Side. Yeah. Go back and forward. Bravo. Bravo. Double leg jump guys. Bravo. Run on the run.
Kimse görmeden.
Bravo. Furkan, join the Karol. Karol, move and join this group, okay? You're gonna stand. And when you move forward, make your body smaller. Ready? Let's go. Set. Haydi. Bravo guys. Always on the move. Yes. On the run, on the run. Yes, devam, devam. Bravo. Double leg. Bravo guys. Sarıya kadar git Ahmet.
Dik mi o tarafa? Mi diyor öyle?
Other side, other side, let's go.
Çekemiyoruz ki.
Sen müdürsün abi. Herkes yedin bak, beni yedi.
Benim biraz. Abi görüntü izleyen derse Kocaelispor takımı antrenman yapıyor. Ay, bizi çekiyoruz. Şu an bir saattir. Birkaç daha koşalım.
No, it didn't. Um, we train all together. Everyone, everyone is at a good level. We got a lot of good players. Someone, someone else has to fill in. As you can see, everyone's done their job like perfectly.
Herhangi bir olumsuzluk olmadı. Biz burada hep beraber çalışıyoruz ve birileri eksik olduğunda onun yerini dolduracak oyuncularımız var. Zaten bunu maçta da gördünüz.
I would say for us, every game is the most important game of our life. So we will work hard like always. We will do our jobs and we will all be focused to, to get the best results for the game.
Bizim için her maç hayatımızın en önemli maçı gibi ve biz buna uygun şekilde çalışıyoruz. Her maçta da e, iyi sonuç almak için çalışıyoruz her maç için.
We all know it's gonna be a tough game. Like every game in the Super League for us, for everyone, is a tough game. Um, we'll just be working hard, um, training, training today, and focus on them, but also focus on us, and try to make the best of the game. Like, not even try, like work, work our asses off.
E, tabii ki zor bir maç olacak. Bunu biliyoruz. Aslında Süper Lig'de her maç zor. Yani biz bunun bilincinde çalışıyoruz. Bugün de antrenmanlara başlıyoruz. E, sadece onlara değil, aynı zamanda kendimiz kendimize de odaklanarak çalışacağız.
Uh, I think I think it's totally different because um, the first week, the first seven games, we, we, we were getting used to each other still. Um, now we're half a season on the way. We're working hard. Um, we became, we became more of a family, more of a team, and uh, I think it will be different this time.
E, aslında çok fark olduğunu düşünüyorum çünkü sezonun başında biz hala birbirimize alışma evresindeyiz, evresindeydik ama nereden baksanız şu anda e, yedi ay kadar bir süre geçti, altı yedi ay kadar bir süre geçti ve e, biz birbirimize alıştık. Burada artık bir aile gibi olduk. Yani bunları söyleyebilirim.
I don't know about any offer. I'm happy here. I'm happy in Kocaeli. I've been here for six months, and I'm, I'm just, I'm just enjoying my time here. I love it here.
E, Bana gelen herhangi bir e, transfer teklifi olmadı. Ben Kocaeli'de burada mutluyum. Burayı da çok seviyorum.
Not especially for this game, but for the whole season. They've been there every, every single game, home and away. Um, we really, we really appreciate the support. And for me, it's a bit different because I came from England, but I think it's, it's, it's really beautiful. The support is really, really beautiful.
E, yalnızca bu maç özelinde değil, genel olarak şunu söylemek istiyorum. Bizi evde ya da deplasmanda oynadığımız her maçta desteklediler. Bizimle beraber oldular. Bence bu çok güzel bir şey. Ben İngiltere'den geldim ve bunun gerçekten harika bir şey olduğunu düşünüyorum.
Um, it's more of the focus on us. Um, obviously, we learned in the first game a couple of things, and we will be watching the, the, the clips as always. And um, I would say for us, it's more to focus on us, on what we do, and uh, how we try to create chances and stop them from scoring.
E, tabii ki ilk maçtan çıkardığımız dersler var, aldığımız dersler var ama ben bu maç özelinde daha çok kendimize bakmamızı gerek, kendimize bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Nasıl e, gol atabiliriz, nasıl e, şans yaratabiliriz diye.
It's about it's, it's also about who wants it more, um, who, who wants to make the most sacrifices to win the game.
Aslında şöyle söyleyebiliriz. O gün kazanmayı kimin daha çok istediğini ve bu konuda kimin daha çok fedakarlık yapabileceğiyle alakalı.